Cousins Games'ten herkese merhaba, ben Baran. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'in yeni bir bölümünde daha karşınızdayım. Yanımda Fuat var. Dın dın dın.
Evet, ben de buradayım. Gemiye acayip yakınız ha.
Aynen abi, gemiye gidelim.
Ben gemiye gideceğim direkt. Yani gemiye giden kazanıyor genelde.
Aynen.
Oynayışta, oynayışa da var da ben mesela gemiye gitmemiştim. Team'i falan kestim. Şimdi övünmek gibi olmasın da. <laughs>
Az önce bir kanal hayranımızla video çektik. Hunger Games oynamayı bilmiyormuş meğersem. Adını söylemeyeceğim. <clears throat> İsterse abonelikten çıkabilir yani. Video çıkmıştı ama. Abi hiç kimse gelmiyor şu an değil mi?
Ölüyorum hacım.
Hayır bak, hayır, yere çakılarak ölme çok pis söverim. Hacım altın balta, cidden altın balta al.
Yemeği ver bana.
Yemek var al.
Aa, adam adam bir sürü adam.
Salla adam abi, koş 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 koş. Ağzına hadi ölüyorum. Şaka.
O hiç canım gitmedi oley.
Gelecek var mı? Bir combo atayım.
O olta çıktı oley.
Oley. Gemi bizde mi?
Evet.
Oley. Video bizim. Ha ha. Derken internetim gidiyormuş, ben de söverim.
Parkur yaptım vay be.
Sen kimsin lan? Küstüm. Sen kimsin? Beyler bu video bu video ibretlik biliyorsunuzdur.
Oğlum balta kırılacak.
Ağlayasım geldi. Nilüfer'e çakılarak öldüm. Na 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 na. Sen itemları al, bana atarsın çabuk.
Hiçbir şey bulamadım ki. Hiç kılıç mılıç çıkmadı bir sürü yok.
What the fuck, hadi kılıç bul çabuk.
Demir chestplate buldum, kılıç bulamadım.
Orzunuza geçerim. Come on bitch, get up the way. Tamam ben gidiyorum. Bana yemek lazım çünkü.
Abi yok, kılıç yok hacım.
Vallahi ben bilmem. Eşim bilir. Ha ha. Sövmeyin beyler. Şakaydı.
Yemin ederim kılıç yok, full yok.
Balta var bana, balta. Balta var bende.
Balta da yok.
Bende balta var. Taş fazladan.
Taş mı?
Yes uğra.
Taş baltalıyı mı kestin?
Yo. Taş balta çıktı.
E neredesin ki sen? Ha, girdin mi gemiye?
Aşağı. Yes. Oha, gireli çok oldu lan. Sen gemiyi korursun değil mi? Yani adam gelmesin.
Valla üç demirim var, bilmiyorum. Şu an bir sürü chest.
Adam gelince bana haber ver de. Ben set oldum ya.
Hiç görmüyorum valla.
Çok hiç çok boş itemlarım var şu an. Bir demir chestplate çıkmadı.
Benim de.
Bir tahta kılıç çıktı.
Ha, versene abi. Verme verme.
Ee, bana çıktı da taş balta var burada.
Tamam, ben demir kılıç yapacağım.
Tamam da ben demir chestplate çıkmadı bana. Çıktı mı sana?
Bana kafalık falan da çıkmadı. A- F üç A yapıyorum, adam yok.
Tamam güzel.
Ee, şunları at şimdi. At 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 at.
Abi Optifine'a F üç A süper oluyor. Her videoda söyleyeyim mi?
Aynen. <laughs> Şunları şöyle yap abi. Şu kalsın. Şu şöyle at şunu. Ee, şu da şöyle. Güzel. Yemeğimizi bir yiyelim.
Ve şey dedik mi? İsmet R G'nin senin şey tekstür pack'ini kullan.
Aa, demedik. Ee, ben editledim. Ee, kaskını aldım. Başka almadım bir şey.
İsmet sağ olsun.
Aynen. Fuat İsmet R G'nin her şeyini kullanıyor. Yani direkt pekini kullanıyor.
Çünkü F P S problemi var bende.
Aynen. Fuat'ta F P S problemi var. Buraya girmedim ben.
Lan demir kılıcı yaktım mal gibi, tekrar yapacağım.
Diamond var. Zenginlik budur oğlum.
Neredesin sen?
<laughs> Haha falan. Yani ben aşağı kattayım da. Demir demir chestplate çıkmadı yalnız.
Aa, aşağıda aşağıda Aşağı, aşağıdaysan bu kim?
Ben.
Ha. <laughs>
Yalnız demir chestplate çıkmadı bana. Ne yapacağız?
Bana da hem bot falan da çıkmadı bana.
Bana da.
Bot kafalık onlara.
Hani galeriye falan nereden gidiliyordu? Şura mı?
Karşı gemiye ender atarız da ender var bende. Oo.
Aa, demir pantolon çıktı. Ama bende var mı? Evet.
Demir bot çıktı.
Altın elma. Ee, bende bir tek chestplate yok.
Aa ben full demir.
Hacım her şey var. Chestplate yok mu şimdi sende hiç?
Zincir var.
Abi cidden mi? Her gemiden iki tane çıkardı. Hep altın çıktı.
Zinciri attım.
Yok ya, zincir sağlı. Abi burada dört tane altın elma çıktı ve hiçbirini almadım.
Yok lan, aldım bir sürü.
Hayır, dört tane altın elma çıktı bana. Açmadığın chestlerde. Ben karşı gemiye ender atıyorum ve diamond'ım var mı?
Hı hı. Gel atak ender. Ama bende bir tane var.
Ney?
Ge- geliş ender'ını atamam bak. Gelişi de düşünüyorum o kadar şey ki. <clears throat>
Ben olsun orada kalırız diyeceğim. Olmaz.
Bu arada biz İsmet'i destekliyoruz.
Evet.
Dislike falan atanları buradan kınamıyoruz da atmayın.
Selamlar.
<laughs> Atmayın.
<laughs>
Çocuk oynuyor işte. Hile mile yok çocukta.
Ya hile olsa zaten arkasını e bir zahmet yani.
Optifine'la nasıl girecek?
Onu düşünebilirsiniz yani mantık üretip. Adamda hile var, Optifine'le giriyor. What the fuck diyebilirsiniz yani. Biraz saygılı olun onun için.
Aa tam
Adam uğraşıyor. E, küçük resimlerini yapıyor. Bilmem nelerini yapıyor. Yani bir zahmet.
adam yok. F üç A yaptım. Allah Allah.
Okay. Abi chestler boş. Kalpten gitme keyif. Tererere.
Ben buldum bayağı bir şey.
Yo.
Aa bir şey ses geldi.
Benim benim aç ben şey tuzak kapısını açtım.
Adam var, en altta adam var, ismini gör.
Ha, ha, korktum. Allah diyen antep fıstığı. Yaktım. Ha, o çakmakla dalıyorum bize. Adam nerede lan? Ö- öldüreceğim seni, kaç.
Ölüyordum lan.
İki diamond. Woohoo.
Ben ölüyordum, sen hala diamond diyor.
Kaç tane şeyin var?
Şey.
<laughs> Hayır, demirin.
Ee, üç.
Ben de chestplate yapacak kadar var.
Oley. Lag oldu sandım böyle altıma böyle zor.
Lan.
Anladınız.
Oha.
Hmm.
Burayı hiç almamış sanki.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Abi burada e, şey yok, crafting table yok. Niye koş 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 deyip duruyor?
İşte o da Baran'ın.
Ha? Evet, o da benim. O da ben. Aa, ben Ender Pearl buldum.
Bende yok işte, bana bir tane daha lazım. Oha otuz.
Bu da galeri benim. Adam mı var yukarıda? Yok.
Ben de buldum.
Galeriye girdin mi? Aa, diamond. üç diamond.
Bir tane daha mı lazım?
Yes.
<clears throat>
Abi chestplate yok ya, ciddi misin?
Yaparız karşı karşıya.
otuz tane okum var, bir yayım çıkmadı. Gördüğünüz gibi dört diamond.
Yalan.
Allah belamı versin ki.
Uhu.
Woohoo! <laughs> Tamam bekle hacım.
Hadi karşı gemiye ender.
Daha burayı hiç sömürmemişsin. Böyle double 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 chestler var ya. Biliyor musun onları?
Hı hı.
Onları açıyorum.
Oraya sömürdüm.
Hayır, sömürmemişsin hacım.
E buraya gelen salak ne? He, aşağıdaydı değil mi?
Niye? Double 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 double. Tamam.
Hadi gidelim karşıya.
<clears throat> Gidiyorum.
Kaç şeyin var? Ee,
Ee, bir Ender Pearl'üm var. Dört tane diam var.
demir kaç demir?
Ee, dört tane demirim var. Dört diye dört demir. Zıbıt.
Sen dört tane daha demir atarım, sen şey yaparsın.
<clears throat> Abi nasıl dört diye buldum? İlk kez Diamond bot yapmalıyız.
Hadi ben gidiyorum.
Ha ha falan. Öbür gemiye yanlış tarafına geldim, bekle. Diamond bot yapmalıyız. Ha ha falan. Biz nasıl Diamond bot yaptık ya, altı Diamond'la? O videoyu izlemenizi tavsiye ederiz. İkinci bölüm mü? Üçüncü bölüm mü?
Atıyorum ben.
Bekle, geliyorum. Bir şey deme.
Adam yok galiba. Atıyorum.
Ha, düştüm. Bekle, sakın atma. Geliyorum. Sakin ol.
Ya biz bu arada telif yedik. <laughs>
Evet. O da şarkıymış. O şarkıyı sildik. Sorun yok.
Ama şarkıda copyright sondan alınma.
Nilüfer'e çakılıp ölüyormuşum. Ağlarım.
<gasps> Hacım nerede doğdum? Hacım bana bak, en yukarıdayım.
What the fuck? Gördüm seni.
<laughs> Abim ne yapacağım ben? Baran.
Sana da diye kılıçım. Adam var. Allah ölüyorum şaka. Aa! Ölüyorum. Altın elmamı yedim, dolarım.
Hacım aşağı. <gasps> İki kalp.
Kestim lan. beş diamond, beş diamond.
İki kalp.
Al altın elma. Ya varmış zaten.
İki kalbim vardı. Yemek yedim. Of. Ben salak gibi düştüm oraya. Malım ben.
Hacım al sana diye kılınç.
Hı.
Al.
At.
Attım şuraya.
Lan bir sürü demir kılıç atmışsın.
Abi çok korktum. Şey oldu, bug'a girdi oyun. Vuramadım böyle. Bir diamond'ım var fazladan. Var mı sende hiç?
Ee. Abi ya ben oraya nasıl düştüm, o kadar ender atmışım.
Üç tane var mı? Abi, aa, Allah belanı versin.
<laughs> Yakmadığıma dua et.
Hmm, ben azıcık altın elma yapayım.
Team var hacım bir tane daha.
Bok gibi altın elmam var ama yapayım. Atma ağzını. Atma amına. Atma o karın.
Tamam. Sakin ol.
Bence de. Çok sinirlendiriyorsun beni. otuz beş tane okum var, yayım yok.
Yemeğim çok az benim. Yemek hiç almamışım.
Benim yemekten hiç bol bir şey yok benim.
Yemek atsana bana.
Gel burada var.
O derece bak.
Direkt yemek attım ben yere. O kadar zenginim.
O kadar az yemeğim var ki.
Den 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 den. Ee, bu arada de, e...
İzledin mi Nilüfer'li videoda sen şey demir pantolon arıyormuşsun. Chest açmışsın, demir pantolon çıkmış. Görmedin, yedi tane demirle mal gibi demir pantolon yaptı.
<laughs> bilmiyorum. Aşağı düştüm.
Aşağıda adam var hacım.
Yemin et.
Evet, demir okluyor beni. Yayı var, oley, ben indim.
Ben de.
Hacım help.
Den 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 den.
Hacım sudayım hop.
Geldim lo. Sudayım, hopluyorum anladım ben. Ölme ağzına.
Ben bunu daha ölür müyüm ya?
Onun yayı benim lo.
Hayır. Alın.
Bu altın elma yiyici.
Altın elma mı yedi adam?
Can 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 can. Tamam, copyright yiyeceğim ya. Yiyeceğiz. Oha!
Ya yürü git, busla beni.
Daha fazla iyi lan. Daha fazla iyi.
Busla beni. Bu, beni busla, onu değil beni.
Seni busluyor mal. Geberecek bak şimdi, izle.
Ben gebereceğim. <laughs> Ölüyorum hacım.
Tamam işte sen gebereceksin. Onu diyor mu?
Altı elma yedim. Bak bak.
Adam busluyorum bak, blok blok veriyorum adamı. Hı amına.
Ne?
O, oç. Ender attı.
Nerede?
Aa gördüm. Ender attı karaya. Karaya değil, karaya. Busla lan.
Çok mu uzak?
Abi adam A F K, busla. Hadi.
Abi çok uzak.
Hadi. Come on bitch. Oh yeah. Yayı benim za. Oh yeah. Fuat mı? Hacım dört diamond dersem yalan olur.
Yemek at lan öl. <laughs> Ben de yemek derdindeyim hala.
Den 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 den.
Oha. Gelmedi hiçbiri.
Oha! Al çakmak taşı da atayım.
Ne oldu?
Yazıktır, günahtır ve kırk beş ok <laughs> ve yay.
Bende de var, atayım mı?
Yes.
Dokuz tanecik.
Olur, o da olur.
Bende çok yemek var, hepsini attım ya.
F üç A yapıyorum. Oo, kimse yok.
Abi. Oo. Aa! Tam şurada elektrik çarptı kör.
Yemin et.
Ay yere çakılmış adam. Oha! Yeminle.
Hani lan ben niye göremiyorum sende?
<coughs> Boğuluyorum. Ben de göremiyorum da yere çakıldı ve abi itemleri var. Abi! üç diamond.
Neredesin abi, göremiyorum.
üç diamond'ım oldu.
Seni kaybettim.
Bak bak kör. Ya bir diamond da diamond mod yaparız.
Oha. Ben diyorum tam tersine gitmişim oranın.
Abi balıya bala gel ya.
Ya abi.
Adamla yukarıda adam falan mı var ki yere çakıldı?
Ne, ne item var? Oo.
Deri set, e, diamond ok elli beş ok. <laughs> Tüyüm var mı?
Gel şeye gidelim.
dört, dört tane tüyüm var mı diyor.
Yok da o var, var.
Ya. Ha, dört tane atsana.
Şey de var, e, çakmak da var.
Tamam o da olur. Hadi at.
Ah.
Oh güzel.
Deathmatch'te bana karşı kullanmayacaksın ama.
Güzel.
<laughs>
Ben bilmem yani. Beni alabildiğin için. Lak atma. Hani oh geri geldi.
Atıyorum.
Tamam.
Diyorum lag oldu Baran'da.
Gel şuraya gemiye gidelim. İki dakika var. Yapabilir miyim sence o?
Nasıl iki dakika var?
Ditmeç'i.
O kadar uzun o... Nasıl lan? O kadar olmadı oğlum, oldu mu?
Ditmeç'e iki dakika kaldı diyor.
Ben diyorum ne çabuk geçti zaman.
Abi bir stekten fazla okum olacak ve son oyuncuda bir rekor kıracağım. <laughs> Çünkü son oyuncuda ok sıfır çıkıyor hani.
Ya abi ikide bir lag, lag diyorum.
Kimle sohbet ediyorsun kız? Fuat altmış dört artı on bir ok. Deret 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 deret.
Şanslı köpek.
Altın avuç parçası. Deret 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 altın avuç. Deret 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 altın avuç. Altın avuçlarım bitecek zaten. Sen oldun, sen oldun.
<laughs> yirmi yedi tane attım.
Pislik.
Bu da benim rekorum.
At lan yarısını.
Hayır.
Benim ben otuz iki tane buldum. At beş tane falan at bari. on tane olsun.
Al kıyamam hadi. Dur dur dur. Dört tane daha olaydı.
<laughs> Ya hadi. Hadi lan pislik.
O zaman şunu atayım. Tersi. Tersiyle anlarsın.
seksen bir oldu.
Hayır. on üç tane atayım.
Evet.
Mal.
Hayır. Bende az beş tane daha var. Ha ha.
Yap.
Miş. Mission uh, not complete. Not not. on dokuz tane oldu. Allah diyen. Oo, chest'ten bir sürü ok buluyorum. Çık. Ok arayışları içindeyim.
Yangın var Baran.
Aa! Yanıyordum.
Gemiyi yakalım hadi.
Fantezi yapalım ve çok lag var.
Yandın değil mi?
Hayır.
Tamam. Hunharca gülecek. Kaç tane çakmak taşın var?
Hmm, bir.
Atsana.
İki attım ben sana. Şey çakmak taşı değil çakmak. Her ne boksa çakmak taşı ve çelik var.
Filin. Tamam tamam sakin ol, anladım. Abi ben sıç. <laughs> Öküz.
Oha kaçtı.
Abi ben sırf e, yayla alırım bütün adamları yani direkt. Oha ben burayı bilmiyordum lan. Ben hiç burada.
Arkadaşlar artık yeni video düzeni var.
Yeah.
Papers, Please'i bilmiyorum ama her gün video gelecek.
Evet her gün bir Papers Please, bir Hunger Games. Bir Papers Please, Papers Please, Papers Please.
Papers, Please'i ben biliyorum da. Ya biliyorum da Baran nasıl atar onu bilmiyorum.
Ee,
Oyunu biliyorum yani. Başlıyor hacım on saniye.
tamam.
Buluşalım da. Get maç.
Yok öyle. Ha.
Adam hacım adam hacım.
Allah diyen kaç. Allah diyen kaç ne ya? Dayan. İki saniye dayan. Aferin.
Hacım öyle bir vurdum ki siyah oyuncuya.
İki. Siyah oyuncu. Bebeğim.
Teke gider o. O derece.
Gitmedi. İki kere vurdum hatta gitmedi.
Lan.
Hani lan? Hele.
Oha bir tane daha diamond çıktı.
Yemin et. Hadi bu Diamond Bot. Yine Diamond Bot.
Nerede lan? Oha adam.
Oo, Epic Luck at.
Bir lag var adamda.
Oh.
Adamda var. Bizde yok.
Hayır bende de oldu az önce. Allah seni vurdum.
Oha. Lan.
Adam düz duruyor ama vuramıyorum işte. Bu da benim kabiliyetim.
Abi son oyuncuda üç bin beş yüz kişi olduğu için biraz lag olması.
Vuruyorum. Hadi.
Olta kullanımı epic. Oha.
Oo, G G Katniss.
Kanka kaç diamond'ım var biliyor musun?
İki.
Benim de iki.
Hayır benim üç. Haha.
Al. Kafalık yap. Bu bölümün diamond helmet.
Oo, Diamond Helmet.
Aynen.
Yeah. İlk kez Diamond Helmet yapıyorum. Çok heyecanlı.
İleride chest plate falan yaparız artık. <laughs>
İlk kez Diamond kask yaptım. <laughs> Hüzünlendim lan. Vay be, Diamond Helmet. Hadi başlayalım.
Dur dur dur.
Dön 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 dön. Boss spawn.
Dur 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 vurma.
Dön.
İtem düzenleyeceğim. Yok.
Abi nasıl Diamond Helmet yaptık?
Başlayak mı?
Evet.
Başlayınca.
Hadi. üç, iki, beş.
Bundan sonra deathmatchlerde her şey serbest.
Tamam.
Her şey yani. Sen leather'sın ben demirim, bana ne?
Oy, vay öyle mi olduk şimdi he?
Yanıyorum.
Yemin et.
Altın elma.
Beş tane altın elmam var. Hava mı atıyorum lan?
Benim dört tane.
Cın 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 cın.
Yine yandım, yine elma yiyeyim.
Yeme elma yeme. Allah belanı versin.
Bırakır mıyım lan seni bir daha?
Ya ha, ölüyorum. Ha! Den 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 den. Öküz. Yan pislik geber.
Kaç kalp?
on beş. Yaş on beş.
Vuramıyorum.
Oo! O F beş ile yaptım ya.
<laughs>
F beş abi. Üf. Ama F beşteyken yaptım, haksızlık.
Allah razı olsun. Allah razı olsun hacım. Allah razı olsun. Yanda bir şey.
Vuramıyorum sana.
Neden?
Bilmiyorum. <laughs> Daha demin de
Neden? O öküz gibi yandın hacım. Canım az. Altın elma zamanı.
benim de oha.
<laughs> Allah! Lag oldu. Kes bunu kes.
Bende de oldu.
O cici! Za!
Abi lag'dan hiçbir şey yapamadım.
<laughs> Çok komikti ve Diamond Helmet yaptık.
Abi son oyuncuda üç bin beş yüz kişi, ben çok doğal lag olması.
Evet. Aynen.
Olmasa yenerdim yani, biliyorsun.
Ya sus lan. beş tane altın elma yedim, çaktırmayın.
Oha.
Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Sosyal medya ağlarınızda da paylaşmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda daha görüşmek üzere.
Oha.
Bay bay. <laughs>